Şimdi arkadaşlar, Beyşehir Belediye Başkanımız tabii kendisi de hem Adil Başkan ve daha önceki belediye başkanlarımız Beyşehir'e hizmet noktasında ellerinden gelen her şeyi yapmıştır. Ben kendilerine de buradan teşekkür ediyorum geçmiş dönem belediye başkanlarımıza. Adil Başkanımız da kendi çerçevesince illaki çalışıyor, çalışmıyor diyemem bununla alakalı. Tabii bize göre yeterli olup yeterli olmadığı noktaları var mıdır? Vardır ama siyaseten Beyşehir'in geleceği için bugün bu konuları tartışmanın çok yersiz olduğunu düşünüyorum. Siyaset, siyaset zamanı, seçim zamanı yapılacağını düşünüyorum. Bize düşen görev şu an bağımsız belediye başkanı da olsa şahsım ve teşkilatım, meclis üyelerimle birlikte bugüne kadar Beyşehir'in menfaati olan hiçbir konuda biz adımımızı tereddüt atmadan attık. Beyşehir Belediye Başkanımıza desteğimizi verdik. Kendisi de sağ olsun konuşmalarında hep bunu dile getirmiştir. Beyşehir bizim için siyaset üstüdür ve Beyşehir menfaati söz konusu olduktan sonra biz parti, şahıs, kişi, kimlik ayırt etmeksizin çalışmaya devam ederiz. Dediğim gibi siyaset seçim zamanı yapılmalı diye düşünüyorum. Biz desteğimizi veriyoruz. Desteğimizi vermekten de bugüne kadar hiç itina etmedik. Adil Başkanımız da genellikle konuşmalarında bunu defaatle söylemiştir. Desteğimizi aldığını, destek verildiğini söylemiştir. Hem Büyükşehir kanadımızdan hem siyasi olarak AK Parti grubundan sürekli Beyşehir'in menfaati doğrultusunda desteğimizi vermeye de devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabii 2019 yerel seçimlerinde bir bağımsız belediye başkanı olarak Adil Bayındır Başkan seçildi. Biz geldiğimizden beri hep şunu söyledik. Halkın tercihi bizim başımızın üzerindedir. Halk böyle tercih etmişse biz buna saygı duyarız. Ve belediye başkanımızla alakalı da hükümet kanadıyla özellikle kendimin temsil ettiği kanat istişareli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. İstişaremiz hiç kesilmedi kendisiyle. Tabii biz bundan kendimize düşen payı, bize verilen mesajı en iyi şekilde aldık. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Bizim hedefimiz 2023 seçimlerinden sonra 2024'te de tekrar AK Parti belediyeciliğini Beyşehir'e kazandırmaktır. Ve bununla alakalı da ciddi şekilde teşkilatın bütün kademeleri, kadın kolları, gençlik kolları başkanlığıyla birlikte sürekli sahadayız. Seçimlerle alakalı çalışmalarımız mevcut. Biz 2024'te AK Partili belediyeciliği tekrar geri alacağımızdan zerrecede bir şüphemiz yoktur.